Burada bir yanlış anlama var. Madem öyle yanlış anlama var, tekrar anlatmak lazım. Allah'ın bir emrini kabul etmemek insanı kafir yapar. Kabul etmeyenler o emri Allah'ın emri olarak görmezler. Görmezlikten gelirler. Onun için de işte görmezlikten gelmek diye tarif ediyoruz. Buna şu örneği verdiğimiz zaman hemen anlaşılabiliyor. Şimdi Adem Aleyhisselam ve gerçi bu arkadaşımız da o örneğe temas etmiş, demek tam anlaşılamamış. Adem Aleyhisselam ve şeytan olayı. Biliyorsunuz şeytan Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Secde etmemekle kafir olmadı. Allah ona sordu, dedi ki niye secde etmedin? Kendi yaptığını haklı gördü. Dedi ki ene hayrun min. Halaktehu min narin ve halaktehu min tin. Ben ondan daha hayırlıyım, beni ateşten onu çamurdan yarattın dedi. Şimdi ene hayrun min diyerek sanki o emri Allah vermemiş de Adem vermiş gibi gösteriyor. İşte burada bir görmezlikten gelme var. O emri Adem vermedi ki Allah verdi. Allah senin ne olduğunu gayet iyi biliyor. Yaratan o. Zaten halakteni diyorsun, sen beni yarattın diyorsun değil mi? Yaratan bilmiyor mu senin ateşten yaratıldığını, onun çamurdan yaratıldığını? Ama o yaratanın emrini görmezlikten gelerek, sanki emri yaratan vermemiş de Adem vermiş gibi bir hava vererek, ben ondan daha hayırlıyım diyor. Yani Allah'ın emrini yerine getirmiyor, getirmemekte de kendisini haklı görüyor. Öyle olmuyor mu? Peki Allah bir emir veriyor. Yani şimdi şöyle diyelim, sizin bir iş yeriniz var. Oradaki bir elemana diyorsunuz ki şu malı şu fiyata sat. O diyor ki o fiyata olmaz. Bunu şu fiyata satmamız lazım. Ne dersiniz? Patron sen misin ben miyim dersiniz değil mi?
Öyle değil mi? Şimdi burada ne yapıyor? Yani o fiyatı olmaz dediği zaman siz yanlış yapıyorsunuz demiş oluyor değil mi? Doğrusu benim dediğimdir diyor. Öyle değil mi? Onun için patron sen misin ben miyim diye soruyorsun. Şimdi burada şeytan diyor ki yani böyle emir verilir mi demiş oluyor. Allah'ın verdiği emir yanlış oluyor. Şeytanın sözü doğru oluyor, öyle değil mi? Ben ondan hayırlıyım deyince şeytan doğrusunu söylemiş oluyor. Halbuki Allah yanlış söylemiş oluyor. İşte burada hem Allah'ın emrini görmüyor, görmezlikten geldiği için kafir oluyor. Hem de kendisi kendini Allah'tan üstün görüyor o konuda. Yani Allah'la eşit de görmüyor. Yani bak ben doğrusunu söyleyen benim demiş oluyor, öyle değil mi? Sen dediğin yanlış. Allah yanlış söylüyor, o doğrusunu söylüyor. Onun için Allahü Teala diyor, ne diyor orada? فَمَا يَكُونُ لَكَ اَنْ تَتَكَبَّرَ ف۪يهَا فَخْرُجْ اِنَّكَ مِنَ الصَّاغِرِينَ. Senin burada büyüklenmeye hakkın yok. Sen kime karşı büyükleniyorsun? Yani patron sen misin ben miyim? Patron adamı işten kovar, Allah da diyor ki çık oradan, sen alçaklardansın. Anlaşıldı mı şimdi?
Burası anlaşıldı da tam da ben de o kardeşimiz gibi kafa karışıklığı var bende de. Şimdi şirki de anlatırsanız anlayacağız.
Burada işte patron sen miyim, ben, sen misin ben, sen benim ortağım mısın da denir değil mi burada?
Orası yeteri kadar anlaşıldı.
Heh, işte oradan şirk ortaya çıkıyor. Yani burada ben de karar sahibiyim dediği zaman senin işçin, burada bizim de karar vermeye hakkımız var dediği zaman ne dersiniz? Sen benim ortağım mısın dersin değil mi? İşte o şirk olur.
Evet, onu hiç düşünmedim.
Yani şirk olmaz oradan dolayı. Sen benim ortağım mısın? Burada kararları ben veririm diyor Allahü Teala. Ama şeytan diyor ki yok. Bak sen beni yarattın diyor. Orada bir itiraz yok. Değil mi? Onu da yarattın diyor. Ama bu yanlış. Bu yaptığın yanlış. İşte orada kendisini bir tek konuda da olsa Allah'la ortak görüyor. Yani ben de burada söz sahibiyim demiş oluyor. Yani orada hem şirk oluyor, hem emri veren Allah olduğunu görmezlikten gelerek kafir oluyor. Tekrar edeyim, bakın şeytan Adem'e secde etmedi diye Allah onu kafir saymadı.
Sorguladı. Dedi ki مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ اِذْ اَمَرْتُكَ. Sana emir verdiğim halde secde etmeni engelleyen ne oldu? Yani önce bir sorguluyor. Neden bunu yaptın? Verdiği cevapta diyor ki ene hayrun min. Ya ben yaptıysam iyi yapmışım ya. Ben doğrusunu yaptım demiş oluyor değil mi? Yanlış olan senin söylediğindir demeye getiriyor Allah'a. Ene hayrun min. Ben ondan daha hayırlıyım. Halakteni min narin ve halaktehu min tin. Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Ben diyor çamurdan yaratana secde mi ederim? Escudu limen halaktehu tina diyor. Çamurdan yarattığına secde mi ederim? Böyle şey mi olur yani, bize yakışır mı? Yani Allah'la birlikte kendisinde karar verme, yani Allah'a karşı şart ileri sürme hakkına sahip kendine göre. Yani ben bu şartla burada şey yaparım. Ne demek bu? Şart ileri sürmek için önce eşit seviyede olmak lazım, öyle değil mi? İşte Allah da kendini o konuda eşit gördüğü için ne oluyor? Müşrik oluyor. İşte her kafir müşriktir dememiz, her kafirde bu anlayış vardır. Zaten bunu Kur'an-ı Kerim söylüyor da. Mesele bunu kavrayabilmek. Şimdi ondan sonra Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak dedi ya, yani şeytana Adem'e secde et emri verdi. Adem Aleyhisselam'a da şu ağaçtan yeme emrini verdi. Ne yaptı Adem Aleyhisselam? O ağaçtan yedi. Yedi de Allah tekrar, bak yediği için hiçbir şey, bir şey yok. Cezalandırma hemen yok. Önce savunmasını istiyor. Diyor ki neydi ayet-i kerime? Yok yok, o cevabında söylüyor da Elem ekul lekuma elem enhekuma an hadihi şecera an tilkume şecera ve ekul lekuma inne şeytane lekuma aduvvun mubin. Sizi şu ağaçtan yasaklamamış mıydım? Bu ağaçtan yemeyin diye bir yasak koymamış mıydım diyor.
Ve şeytana uyarak yediniz dememiş miydim şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Çünkü şeytan inni lekuma leminen nasihin, ben sadece sizin iyiliğinizi düşünüyorum dediği zaman bunlar hemen şeytana uydular. Adem Aleyhisselam'ın cevabı bak. Şeytan Adem'e secde etmedi, Adem Aleyhisselam iki suç işledi. Şeytan bir tane suç işledi orada. Adem Aleyhisselam o ağaçtan yemedi bir, şeytanı dost bildi iki. Şimdi yedi. O ağaçtan yedi bir, şeytanı dost bildi iki. Esas onun Müslüman mı kafir mi olduğunu belirleyen şu. Allahü Teala sizi bu yasağa koymamış mıydım dediği zaman gâlâ rabbena zalemna enfusena. İkisi de ne dedi? Ya Rabbi biz yanlış yaptık. Biz kötülüğü kendimize yaptık. Kendimizi kötü duruma soktuk ya Rabbi. Peki ben yapmışsam Allah'ın emri nedir? Yanlış yaptım diyen adam Allah'ın emrini doğru mu kabul ediyor, yanlış mı? Heh. Ya Rabbi sen dediğin doğru, ben yanlış yaptım. Şeytan ne diyor? Benim yaptığım doğru, sen yanlış emir verdin diyor, değil mi? Heh. İşte şeytanın kafir olması ondan dolayı, Adem Aleyhisselam'ın günahkar sayılması da bundan dolayı. Adem Aleyhisselam günahkar olmadı. Tevbe etti ve Allah tevbesini kabul etti ve Adem Aleyhisselam oldu işte. Onun için burada zina etti diye, adam öldürdü diye bir insan kafir olmaz. Ama zina etmenin bunun ne zararı varmış kardeşim, alan razı satan razı size ne falan derse işte o zaman kafir olur. Şeytan gibi olur. Tamam mı? Yani tıpkı şeytan nasıl Allah'ın emrini yerinde görmüyorsa, Allah'ın herhangi bir emrini yerinde görmeyen bir insan, o emir ne olursa olsun kafir olur. Yeter ki Allah'ın emri olduğunu bilsin. Ya da Allah'ın koyduğu bir yasağı yerinde görmeyen kişi kafir olur. İsterse bütün diğerlerine inansın.